Geldim. Herkese merhaba. Bugün size hayat kalitenizi arttıracak bir dakikalık sabah rutinlerinden bahsedeceğim. Bu rutinlerin özelliği gerçekten bir dakikayı geçmemeleri. Bunların hepsini aynı anda hayatınıza adapte etmeye çalışmayın. Kendinize en az üç tanesini belirleyin. üç tanesini her gün yapmaya çalışın. Bu farklı farklı üç tane de olabilir. Ama gittikçe sayıyı arttırırsanız yaşam kalitenizin arttığını göreceksiniz. Ben de genelde hepsini yapmayı hedefliyorum ama mutlaka içlerinden birkaç tane atladığım ya da atlamak zorunda olduğum oluyor. Ama eğer rotanız belirliyse, yoldan çıksanız bile tekrar aynı rotaya geri dönmek çok kolay. O yüzden önümde bunu bir liste olarak tutuyorum. Siz de isterseniz madde madde yazıp aynanıza ya da buzdolabınızın üstüne asabilirsiniz. Bunları her sabah mümkün olduğunca tamamlamaya çalışırsanız harika bir sabah rutininiz olacak. Toplam on üç tane madde var elimde. Gelelim birincisine. İlk önce yataktan çıkar çıkmaz yatağınızı toplayın. Hani şöyle bir laf var ya, dünyayı kurtarmadan önce sabah yatağını toplamakla başla işe diye. Gerçekten yatağınızı topladığınızda bir şey başarmış olarak işe başlamış oluyorsunuz ve eğer yatağınızı dağınık bıraktıysanız evin içinde dünya kadar iş yapsanız bile arka planda orada toplanmayı bekleyen bir yatak sizi oldukça rahatsız edecek. Siz bunun farkında olmasanız bile. Ben her sabah kalkar kalkmaz yatağı topluyorum ama böyle üst yarısını da birazcık açıyorum ki o içindeki işte bütün gece içinde yattık nem, rutubet vesaire olmasın, havalansın diye. Daha sonra gün içinde yatak odasının önünden geçerken yine dağınık bir görüntü olmuyor. Toplanmış ama böyle üstü yarısı açılmış bir yorgan oluyor. Onu tekrar kapatabiliyorum. Çok daha basit oluyor. Gelelim ikinci rutinimize. Bir dakikalık sabah egzersizi. Ben de bunu bazen çok düzenli yapıyorum. Bazen gerçekten atladığım maddelerden biri oluyor. Ama aslında hiç atlanmaması gereken en önemli maddelerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir dakikalık bir egzersiz rutini kendinize belirleyin. Bu tek bir hareketin birkaç kez tekrarı da olabilir. Birkaç e, hareketi kısa kısa altmış saniyeye sığdırmak da olabilir. Bir dakikalık egzersizden ne olacak demeyin. E, eklemlerinizin açılması, kendinizi daha iyi hissetmek, daha dinç hissetmek istiyorsanız bu bir dakikalık egzersiz rutinini deneyin. Benim denediğim birkaç tane hareket var. İşte bir tanesi Yavaş yavaş başınızla beraber omurlarınızı tek tek aşağıya doğru yuvarlayıp aşağı eğilmek. İsterseniz orada bir dakika süresince kalıp daha sonra yavaş yavaş tekrar kendinizi dikleştirip omurları tek tek üst üste dizerek dikleşebilirsiniz, ayağa kalkabilirsiniz. Ya da bunu daha kısa bir sürede, mesela on saniye gibi bir sürede yapıp ondan sonraki diğer kalan elli saniyenizde de başka hareketler yapabilirsiniz. Mesela jumping jack diye bir hareket var. Kollarınızı ve bacaklarınızı iki yana açarak sürekli böyle yıldız şeklinde zıplamak gerçekten inanılmaz uyandırıyor sizi ve enerjinizi yerine getiriyor. Böyle bütün gece yatay bir şekilde yatmışsınız. İşte bütün sıvılar yer değiştiriyor, nabzınızı arttırıyor ve daha enerjik hissetmenizi sağlıyor. Ya da sadece eğer böyle hoplayıp zıplayamıyorsanız, işte belinizde bir rahatsızlık vardır, başka bir şey vardır, kendinize uygun bir hareket bulabilirsiniz. Belki de sadece kollarınızı sallayabilirsiniz. Bu bile sırtınızın esnemesine yardımcı olacaktır. Ama tabii ki bir belinizde sıkıntı, sırtınızda bir sıkıntı varsa doktorunuza danışmadan herhangi bir harekete kalkışmayın. Size uygun olan neyse mutlaka doğru bir, yani kaş yaparken göz çıkarmayalım. <laughs> Doğru bir harekette karar verin. En basiti neyse sizin için oradan başlayın. Ama bunu mümkün olduğunca düzenli olarak yapmaya çalışın. Unutmayın, sadece bir dakika yeterli. üç. Oil pulling. Oil pulling dediğimiz aslında yağ çekme olayı. Banyonuzda bir kavanoz organik soğuk sıkım Hindistan cevizi yağı bulundurursanız her sabah ondan alacağınız bir çay kaşığı ya da yarım tatlı kaşığı kadar yağı ağzınızda ilk önce, eğer katı formdaysa, çünkü o kışın katı formda, yazın oda sıcaklığında sıvı forma geçiyor. Katı formdaysa ağzınızda eritip, sıvı formdaysa zaten işte bir zeytinyağı gibi ağzınıza alıp, ağzınızda başka hiçbir şey yokken, yani su, diş macunu herhangi bir şey yokken ağzınızı o yağla birlikte çalkalıyorsunuz. Faydalarına internetten bakabilirsiniz. Antiseptik, antibakteriyel, bütün mikropları gece boyunca ağzınızda oluşmuş olan o nemli, karanlık, rutubet yerde oluşmuş olan bütün e, zararlı her şeyi temizliyor, alıyor, götürüyor. Lavaboya tükürmüyorsunuz çünkü Hindistan cevizi yağı katılaşıp e, orayı tıkayabilir. O yüzden çöpünüze bir, mümkünse tuvalet kağıdına, peçeteye tükürüp ondan sonra onu çöpe atın. Ve bunu bir dakika boyunca yaparsanız ağzınızı sabah dezenfekte ederek güne başlamış oluyorsunuz. Ben açıkçası ağzımı dezenfekte etmeden oil pulling'i her sabah yapmasam bile mutlaka dişimi fırçalarım ve dilimi temizlerim. Zaten bir sonraki maddede onunla ilgili. Diş fırçalama ve dil temizleme. Su bile içmeden önce bunu yaparım. Çünkü ağzımda birikmiş olan, gece boyunca oluşan bakterileri yutup da aşağıya mideme göndermek istemem. Önce oil pulling, ondan sonra da diş fırçalama ve diş temizleme yaparsanız ve bunlara birer dakika ayırırsanız, yani bir dakikada ağzınızda yağ çalkalayacaksınız. Yağ çekme deniyor buna.
Bir dakikada dişinizi fırçalayıp dilinizi temizleyeceksiniz. Dil sıyırıcı kullanabilirsiniz ya da bildiğiniz yemek kaşığı kullanabilirsiniz bunun için. Birer dakikada bunları yaptığınız zaman ağız bakımınızı tamamlayarak güne başlamış olacaksınız. Gelelim beşinci maddeye. beş. Bütün camları açın. Yaz, kış hiç fark etmez. Gece boyunca siz sürekli karbondioksit ürettiniz ve evin havası ağırlaştı. Temiz, taze bir havayla güne başlamanın enerjisi çok daha başka. Mevsim ne olursa olsun evin bütün camlarını açın ki bu bir dakikanızı almayacak. Bütün camları açarak en azından bir beş on dakika havalanmasını sağlayın. Birkaç dakika bile olabilir. Yani evde bir hasta olabilir, küçük bebek olabilir vesaire ama birkaç dakikalığına bile olsa muhakkak bütün camları aynı anda açın. Yine bunu ayıracağınız süre bir dakika. altı. Şimdi camları açtınız. Ondan sonra bir dakikalık bir duş öneriyorum herkese. Saçınızı her seferinde yıkamak zorunda değilsiniz. Açıkçası ben saçımı her gün değil, gün aşırı yıkıyorum ama vücudumu her gün yıkamayı tercih ediyorum. Ee, sabahları özellikle girdiğim duşta ise bir hedefim var. Şimdi ilk önce girdim, ılık suyla vücudumu ıslatıyorum. Tabii ki saçımı topluyorum, saçım ıslanmasın diye o gün saçımı yıkamayacaksam. Vücudumu ılık suyla ıslatıyorum. Sonra gittikçe suyun seviyesini soğuğa getiriyorum. Ama en soğuğa değil ama dayanabileceğim kadar soğuğa. Böyle birazcık üşüye üşüye üstüme tuttuktan sonra, bu arada bunların hepsi yani bir, bir buçuk dakikada falan oluyor. En son en soğuğa getiriyorum. Ama en yani böyle bıçak gibi keskin bir soğuktan bahsediyorum. Bazı insanlar buna direkt girebiliyorlar o soğuk suya. Ben henüz o seviyede değilim. Ama o en soğuk suya getirdiğim zamanki hedefim bir dakika. Ben şu anda böyle bir on saniye falan, yani belki altı yedi saniye falan dayanabiliyorum. O da böyle bağırarak böyle <gasps> falan diye sesler çıkıyor. Ama çok iyi hissediyorum. Gerçekten çok iyi geliyor. Dinçleştiriyor insanı. Ve bir videoda duymuştum. Gerçekten ben de onu deneyimledim. Birisi demişti ki, ve Kaan Sekban'dı galiba. Ee, sabahları soğuk duşa başladıktan sonra hem e, metabolizmam güçlendi. Yani artık hiç hasta olmaz oldum. Bir yıldır e, duş aldığımdan beri soğuk duş. Hiç hastalanmıyorum ki benim tarihimde görülmüş bir şey değil demişti. Bu benim için çok etkileyiciydi. Gerçekten metabolizmayı güçlendiriyor.
Ufak bir düzeltme, metabolizmayı hızlandırıyor, bağışıklığı güçlendiriyor.
Bir diğeri ise sabahları verimliliğim arttı demişti. Ben de aynı şeyi deneyimledim. Çünkü o kadar uyanıyorsunuz ve o kadar dinç oluyorsunuz ki bir çayın, kahvenin sizi uyandırmasından çok daha etkili, çok daha şok etkisi yaratıyor. Dediğim gibi benim hedefim bir dakika ama ben şu anda o soğuk duşta on saniyeler civarındayım. Benim toplam hani girip ılık su ve soğuk duş toplamı en fazla bir dakika oluyordur. yedi. Şimdi duştan çıktınız. Ondan sonra yüzünüzü yıkadınız duşta ya da işte dışarıda yıkadınız. Mutlaka bir nemlendirici ve bir güneş koruyucu krem öneriyorum. Bu arada bu sadece kadınlar ya da işte metroseksüel erkekler için değil, herkes için olması gereken bir şey. Özellikle Avustralya'da olduğum için ben güneşten korunmanın önemini burada biraz daha iyi anladım. Sizi yaşlandıran, kansere karşı daha zayıf bir hale getiren şey güneş. Güneş aslında hem çok faydalı yaşamsal hem de bir yandan çok tehlikeli. Kendimizi korumamız gerekiyor. Ve sabahları ben yüzüme nemlendirici sürdükten sonra e, ya yüzümdeki e, o esneme inanılmaz beni rahatlatıyor. Bunu sürmediğim zaman fark etmiyorum ama sürdüğüm zaman böyle yüzümde bir hafiflik, bir rahatlık. İşte merdivenden inerken aşağı geliyorum mesela, böyle bir, bir, bir daha gevşek, daha rahat başlamış oluyorum güne. Öyle hissediyorum. Mutlaka öneririm. Ben nemlendiricinin üstüne bir de güneş koruyucu krem sürüyorum. sekiz. Pijamaları çıkarıp ev kıyafeti giymek. Ama nasıl bir ev kıyafeti? Yani yine böyle işte dizleri bollaşmış eşofmanlardan falan bahsetmiyorum. Bir kere böyle e, pijama, eşofman gibi şeylerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Her ne iş yapıyor olursanız olun, mutlaka enerjinizi düşürüyor, sizi daha uyuşuklaştırıyor, bir şey yaparken daha ağır yapıyorsunuz. Benim mesela genelde fix ev kıyafetim tight'tır. Siz tight giymiyor olabilirsiniz. Mesela kendinize rahat bol pantolonlar seçebilirsiniz. Daha böyle salaş bol pantolonlardan. Ya da belki bir ev kotunuz vardır, onu seçersiniz. Ama mutlaka üstünüze bir kıyafet giyin. Hani öyle bir kıyafet olsun ki e, acil bir durumda işte dışarıda ben mesela gün içinde giydiğim kıyafetimi, işte tight'ım, tişörtüm neyse evde giydiğim şeyle dışarı çıkıp e, öğleden sonra kızımı okuldan alabiliyorum o kıyafetle. Bu, yani o gün o kıyafeti giymiş oluyorum. Ertesi gün onu kirliye atıp yeni bir tanesini giymiş oluyorum. Ama benim genelde fix kıyafetim tight ve tişört. Eğer hava serinse üstüme de bir tane e, polarım var. Böyle dışarıda da giyilebilecek türde bir polar. dokuz. Saçınızı başınızı düzeltmek. Ben
Evden çıkmayacağım zamanlarda
saçımı taramazdım bile. Uyanır uyanmaz hemen saçımı lastikle toplardım. Ama ne zaman ki saçımı taramaya başladım, yani taramak dediğim şey zaten on saniye sürüyor. Kendimi daha iyi hissetmeye başladığımı fark ettim. Ondan sonra biraz daha özenmeye başladım. Mesela saçımı tarıyorum, düzeltiyorum. Elektriklenmemesi için de işte taradıktan sonra saçlar elektrikleniyor. Uçlarına işte böyle argan yağı gibi filan böyle bir şeyler, saç bakım ürünleri ne kullanıyorsanız artık böyle avucunuza alıp şöyle uçlarına sürdüğünüz zaman Hemen daha iyi bir görüntü oluyor. İşte yine de toplayacaksanız saçınızı toplayabilirsiniz, at kuyruğu yapsanız bile. Şimdi böyle uçları düzgün, işte kabarmamış, hani bakım yağı sürülmüş bir saçla böyle tiftik tiftik olmuş bir saç arasındaki çok fark oluyor. İkisinin at kuyruğu bile farklı oluyor. Öbürü arkanızda çok çirkin duruyorken bu çok daha düzgün bir şekilde arkada sallanan bir at kuyruğunuz olmuş oluyor. O yüzden sizin saçınız iyi olunca siz de kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz. Hatta buna bir dakikalık da makyaj ekleyebilirsiniz. Ben bunu uyguluyorum. Sizin olmazsa olmaz makyajınız neyse. Mesela benim için rimel. Eğer ikinci bir şey ekleyeceksem de allık, rimel ve allık. Bir şey daha illa ekleyeceksem ruj. Ama ruju genelde hani evde e, kendi kendimeyken ruju sürmüyorum. Bazı insanlar da mesela sadece ruj sürer ve modu değişir. Benim mesela dediğim gibi rimel ve allık tamamen modumu değiştiriyor. Kendimi daha bakımlı ve daha iyi hissediyorum. Bunun yerine sadece ruj da sürebilirim bu arada. O da etkili olduğunu düşünüyorum. Peki neden evdeyken biz makyaj yapalım? Kimse bizi görmeyecekse, biz dışarı çıkmayacaksak. Kendinizi daha çok seviyorsunuz. Aynaya baktığınızda böyle işte saç baş bir yerde birisi değil de daha bakımlı birini gördüğünüzde bu bütün davranışlarınıza yansıyor. Bütün etkilerinize, tepkilerinize, her şeye yansıyor. Belki daha çok kendinize dikkat ediyorsunuz. Belki daha anlayışlı oluyorsunuz. Belki e, ne bileyim kendinize daha fazla zaman ayırmak istiyorsunuz. Çünkü kendinize daha fazla değer veriyorsunuz. Çünkü kendinizi daha çok seviyorsunuz. Yani aynaya baktığınız halinizden daha memnun oluyorsunuz ve bu sadece bir dakikanızı alıyor. onuncu madde, bir dakikalık günlük planı gözden geçirme. Hani akşamdan hazırlık yaptınız diyelim ki en ideali bu. Akşam yatmadan önce yarın yapacağınız şeylerin bir listesini yaptınız. Bir yapılacaklar listesi var. Sabah uyandığınızda işte bu e, adım adım bazı adımları ilerledikten sonra işte duşunuzu yaptınız, giyindiniz, makyajınızı, bakımınızı yaptınız vesaire. Bir dakika boyunca o planı gözden geçirmek, gerekirse üstünde düzenlemeler yapmak. Tekrar programınıza bakıp hatırladığınızda daha hızlı ilerleyecek ve bir iş bittikten sonra ya ne vardı, ne yapsaydım diye aralarda boşluklar olmayacak ya da atladığınız bir şey olmayacak ya da tüh keşke şunu yapsaydım demeyeceksiniz. Çünkü sabah planınızı tekrar gözden geçirmiş olacaksınız. on bir. Bunu ben de gerçekten hayatıma adapte etmeye çalışıyorum. Hiç kolay değil her gün yapmak ama amacım her gün yapmak. Haftanın üç günü yapsam şu anda benim için kar. Dediğim gibi hedefim her güne çıkarmak. Her sabah aç karnına daha hiçbir şey yemeden içmeden bir bardak ılık limonlu sirkeli su içmek. Şimdi daha önce ben ılık e, su denedim, ılık limonlu su denedim, ılık sirkeli su denedim.
Daha sonra böyle bir kombinasyon birisinden duydum ve çok hoşuma gitti. Aslında bütün faydalı olan, olanların hepsini bir arada birleştirmişti. Ve tadına baktım, deneyimledim. Gerçekten de daha içilebilirdi. Mesela sadece sirkeli sudan ya da sadece limonlu ılık sudan daha kolay içilebilirdi benim için, bilmiyorum. Bir bardak ılık suyun içine kettle'ı böyle basıyorum düğmesine ve sadece bir on saniye falan ısıtıyor. Kaynatmıyorum. Bir bardağın içine ılık su koyuyorum. Yani öyle kettle'da ısınmış bir ılık su. Ee, içine yarım limon ve bir yemek kaşığı. Ee, gerçek böyle hani anasıyla birlikte satılan sirkeler var ya, elma sirkeleri, doğal sirkeler. İşte onlardan da bir yemek kaşığı. İçine bal da koyan var. Ben balsız tercih ediyorum. Balla çok tatlı geliyor bana. Ama balla da böyle bayağı tatlı tatlı bir içecek gibi eğer öyle tercih ederseniz. Ve bunu çok kısa, hani böyle bekletmeden, elimde dolaştırmadan içmek. Bir dakikada içmek. Onu işte kettle'a su koydum, ısıttım, birleştirdim, içtim. Hepsini bir dakikaya sığdırmak oldu bitti. Yani böyle hani işte öf bu kokuyor, bu sirkede içilir mi, sabah sabah aç karnına falan diye elinizde gezdirip dolaştırmayın. Onu demek istiyorum. Bunu bir görev gibi düşünün. Hemen için faydalarına internetten bakabilirsiniz. Sirke bütün hastalıklardan koruyor neredeyse. Keza limon da öyle. Hem de yağ yakımını hızlandırıyor hem de kan şekerinizi dengeliyor. Gün içinde daha rahat bir ve daha sağlıklı bir beslenme düzeni yaşayabiliyorsunuz bu sayede, çünkü size çok destek oluyorlar. on iki. Suluğunuzu doldurmak. Bu sadece bir dakikanızı alacak bir iş. Sabah ilk önce tabii ki kendinize bir suluk edinin. Ben kendime böyle büyük boy iki litrelik bir suluk edindim. Eğer böyle bir şeyiniz yoksa mesela bir litrelik iki tane suluğunuz olabilir. Mümkünse sabahtan o iki litreyi doldurmak çok motive edici oluyor. Yani hani bu bitsin, işte benimki bir litrelik ya da yedi yüz ellilik suluğum. O bitsin, bittikçe ben doldururum derseniz hiçbir zaman o hedef tamamlanmıyor. Eğer gözünüzün önünde tamamlanmak üzere bekleyen bir hedefiniz varsa, yani iki litrelik suyunuz şişelerde hazır bekliyorsa önünüzde, bunu tamamlamak çok daha mümkün. Çünkü her gördüğünüzde sizin için itici bir güç olmuş olacak, bir motivasyon olacak orada. Benim de bir tane iki litrelik şişem var. Her sabah onu böyle bir çalkalayıp işte ağız kısmını sabunlayıp filan ee, içini doldurmam bir dakikamı alıyor. Eğer ben bunu sabah yaptım yaptım yaparsam bütün gün o suyu içiyorum. Bitiyor, hatta yetmeyebiliyor bile. Eğer bu adımı atladıysam asla günde iki litre su içmiyorum. on üç sonuncu madde, bu da evinizi güzel kokmasını sağlamak.
Bu işte böyle diffuser denilen içine hani böyle bir parça su koyuyorsun. Suyun içine de yoğunlaştırılmış yağlar oluyor böyle o yağlardan, aromatik yağlardan koyuyorsunuz. Bütün evi güzel kokutuyor. Ya da yağdanlıklar var. Benim de eskiden o yağdanlıklardan vardı. Altına tea light mum konulanlardan. Üstüne yine bir parça su koyuyorsunuz. İçine yağ damlatıyorsunuz ve ısıyla birlikte o koku etrafa yayılıyor. Böyle bir şeyle evinizin güzel kokmasını sağlayabilirsiniz. Evin güzel kokması demek, havanın tamamen değişmesi demek, atmosferin değişmesi demek. Normalde hep genelde bunu atlıyoruz. Ben de atlıyorum ama artık buna daha fazla dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü benim evim bana hitap eden bir kokuda koktuğu zaman, işte böyle daha çiçeksi kokular falan ben çok seviyorum. Ya da böyle limonsu kokular olabilir. Gerçekten enerjimi arttırıyor, daha iyi hissediyorum ve ona göre de davranışlarımın bile minör boyutta bile olsa değiştiğini düşünüyorum. Siz mesela mentollü ya da daha fresh kokular sevebilirsiniz. Her çeşit yağ satılıyor. Böyle saf, özellikle hani çok katkı maddesi olmayan yağlardan satın alırsanız aktarlarda filan da satılıyor. Kalite kalite var. Onunla okaliptüs yağı filan da olabilir. Bütün evinizin havasını, atmosferini değiştirmiş olursunuz. Evinizde mis gibi kokar. Asla ama asla bu sprey oda parfümlerinden bahsetmiyorum. Ee, çok eskiden, yani çok yıllar önce ben de onlardan kullanıyordum. Çok sağlıksız olduğunu düşünüyorum. Onları direkt soluyoruz ve ciğerimize, ciğerlerimize yapışıyor onlar. Ee, daha sonra kim bilir hangi hastalıklarla karşılaşmamıza sebep oluyor. O yüzden böyle ufak ufak aromasını havaya karıştıran şeylerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Mumlar da, kokulu mumlar da sağlıklı değil. Ee, ben de mumları hayatımdan çıkardım neredeyse. Onun dışında bir de böyle otomatik sprey sıkan şeyler var. Onlar da yine e, havaya direkt hani deodorant gibi sıkılan ürünler olduğu için çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ben genelde yağlardan yana tercihimi kullanıyorum. Böyle. Bakalım siz bunlardan kaç tanesini uygulayabileceksiniz? Bana aşağıda yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir hafta deneyin, ondan sonra da aşağı kaç tanesini deneyebildiğinizi yazın. Amaç hepsini rutinlerimize almak. Ama dediğim gibi üç tanesiyle başlayın. Mutlaka etkisi olacak. Ondan sonra azar azar sayısını arttırmaya çalışırsınız. Her hafta yeni bir tanesini eklersiniz. Bunları not edip bir buzdolabınızın üstüne mi yazarsınız artık, duvarınıza mı yapıştırırsınız, çalışma masanıza mı bilmiyorum. Amaç her hafta yeni bir tanesini hayatınıza eklemek olsun. Çok sevgiler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de önerileriniz varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.